Arkadaşlar, ben Necati Özer, Malatya Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde yüzme antrenörü olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere karışık yüzme hakkında bilgi vermek istiyorum. Karışık yüzme bireysel yarışmalarda kelebek yüzme, sırt üstü yüzme, kurbağalama yüzme ve serbest stil yüzme olarak yüzülmektedir. Karışık dört farklı bir kombinasyondur. Yüzücünün yeteneğini gösterir. Yarış kelebekle başlar, sırt üstü kurbağalama ile devam eder. Serbest ile biter. Yarış genelde yüzücülerin dönüşlerinde bir stilden diğerine ne kadar sorunsuz geçtiğine göre sonuçlanır. Bireysel karışık etkinlikleri ilk kez Tokyo'da 1964 yılında yapılmıştır. Olimpiyatlarda tek haklı çıkış vardır. Yani hatalı çıkış yapan yüzücüler diskalifiye edilmektedir. Yüzme sıralamaları: kelebek stili yüzme, sırt üstü yüzme, kurbağalama yüzme, serbest stil yüzme. Karışık bayrak yüzme sıralamaları ise sırt üstü yüzme, kurbağalama yüzme, kelebek stili yüzme ve serbest yüzme olarak devam etmektedir. Karışık yüzme ve bayrak yarışları mesafeleri, ferdi karışık yüzme mesafeleri: 100 metre ferdi karışık, 200 metre ferdi karışık, 400 metre ferdi karışık. Karışık yüzme bayrak yarışları mesafeleri ise 4x100 karışık bayrak, 4x200 karışık bayrak olarak devam etmektedir. Karışık bayrak yarışlarının kuralları. Her bölüm stilin kurallarına uygun olarak bitirilir. Bayrak takımları 4 yüzücüden oluşur. Bayrak yarışlarında bir önceki takım arkadaşlarının eli duvara değdikten sonra diğer yüzücü çıkış yapar. Aksi halde takım diskalifiye edilir. Bayrak takımında yüzülecek yüzücülerin isimleri ve sıraları yarış başlamadan önce belirlenir. Sekreterliğe verilen yüzme listesindeki sırayla yüzülmemesi diskalifiye sebebidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kal, hareketsiz kalma.